Değerli dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzun konusu, biliyorsunuz artık yavaş yavaş BYD Seal'lara oto güncellenmesi gelmeye başladı. Bunlarla alakalı birkaç bilgi vereceğim. Bir de lastiklerle alakalı birkaç bilgi vereceğim. Frenlerle alakalı birkaç bilgi vereceğim. Videolarımda sürekli söylediğim modül güncellemesi, modül güncellemesi nedir ne değildir, bunlarla alakalı da birkaç bilgi vereceğim değerli dostlar. En son olarak da navigasyon sistemini bir konuşacağım. Videoyu kapatacağım. Yaklaşık böyle bir 5 ile 10 dakika arası bir video yapmayı planlıyorum. Hadi gelin şimdi videoya başlayalım. Değerli dostlar, öncelikle Haziran ayında biliyorsunuz BYD Seal'lar teslim edilmeye başlandı ve Haziran ayında teslim alan kullanıcılara da oto güncellenmesi gelmeye başladı. Ekranda böyle V1.40 güncellemesi geliyor. Ücretsiz olarak bu güncellemeyi yapabilirsiniz değerli dostlar. Ömür boyu zaten güncellemeler ücretsiz BYD'lerde. Yani siz aracınıza internet paylaşımı yapmasanız da güncellemeyi yapabilirsiniz. Araç kendi zaten o sim kartından olan internetten de yemiyor zaten. Rahatlıkla güncellemeyi yapabilirsiniz. Bununla alakalı da ben o İngilizce kısım olanı Türkçe'ye çevirdim. Hangi özelliklerin geldiğini onu da buraya koyayım. Ama arka tarafta da gelen bazı güncellemeler var mesela. Bazı dostlar frenlerden şikayet ediyordu. Bakın şimdi bir tane dostumuz otoyu yaptıktan sonra ne demiş, onu da buraya koyayım, görün yani. Ben size servislere gidin modül güncellemesi yapın dedim zaten bu oto güncelleme paketin içinde var değerli dostlar. Onun için orada yazmayan şeylerin dışında arka planda da bu güncellemelerde araç daha stabil hale gelmiş oluyor. Ve biliyorsunuz Seal'larda Continental'ın Eco Contact 6 diye bir lastiği var. Cidden lastik berbat diyebilirim size arkadaşlar. Bunu zaten videolarımda da anlatıyorum. Ve bu konuda da şikayet eden kullanıcılar da var. Lastiklerini değiştirenler var. Michelin'in Pilot Sport 5'ine geçenler var. Bizim Telegram grubumuzda ya da YouTube'da benim videolarımın altına ben lastiklerimi değiştirdim diyen dostlar var. Mesela şunu diyebilirim. Continental'ın Premium Contact bir lastiği var değerli dostlar. Orada mesela ebat değişikliği de yapabilirsiniz. Yani 235 50R 18'de de geçebilirsiniz. Biraz daha tabanı genişletebilirsiniz açıkçası. İleride ben lastik değiştirirsem mesela böyle bir şey de yapabilirim. Bir tane dostumuz ise Hankook'un bir tane lastiğini almış. O ama şunu yapmış. 235 45 R18 yapmış. Onun da bir yorumu var. Onu da buraya koyayım yani. Siz de oradan okuyabilirsiniz. Bakalım, ben şu an Adana'da hala yazı yaşıyorum. Bir sıkıntı da görmedim yani şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadım. Çünkü ben aracı aldıktan sonra serviste modül güncellemesi yaptırmıştım zaten. Hem klima performansım çok ciddi artmıştı, hem fren performansım artmıştı ve ben mesela yazın hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ama kış ayına girdiğimiz zaman muhtemelen ben de lastiklerimi değiştireceğim diye düşünüyorum açıkçası değerli dostlar. Zaten o aşamaları da sizlere teker teker ben de paylaşacağım. Bir diğer konu da biliyorsunuz ön ızgarada mesela bazı araçlarda parmak izi vardı.
Bunu da Türkiye'de servise ilk bildirenlerden biri bendim. O dönem mesela benim bunu garantiden değiştirmeme onay vermemişlerdi. Ama ondan sonraki süreçte bu parçanın PDI sürecinin hatalı olduğu ve bu parçanın servis bültenine alındığı ve o parçanın değişmesi gerektiği ortaya çıktı ve benim de parçam gelmiş bulunuyor değerli dostlar. Ben de bir ara Mersin servise gidip parçamı değiştireceğim. Bazı araçlarda belli hızlarda, özellikle Eco modda mesela silkeleme problemi var. Bu benim aracımda da geçenlerde oldu ve ben de şunu demiştim zaten, aracımda böyle bir şey yaşarsam direkt servise gideceğim diye. Biz de kendi grubumuzda bir tane anket yaptık. O anketi de buraya koyayım şeffaf bir şekilde siz de görün. Zaten bunu X'te de ben paylaşıyorum. Buyurun gelin beni X'te de takip edin. Orada da size bilgiler vermeye çalışıyorum açıkçası. Ve yapılan incelemeler sonucunda yaklaşık 200 kilometre boyunca benim aracımı kullandılar. 2 gün boyunca aracı test ettiler, dataları aldılar. İstanbul'dan BYD mühendisi araca bağlandı. Bu alınan dataların ışığında şu an BYD'nin Çin merkezine bu veriler gönderildi. Oradan gelecek cevap bekleniyor. Buna göre bir yorum yapılacak. Biliyorsunuz bu araç 300 beygire yakın normalde Avrupa standartlarında. Ama bu araç Türkiye'de 218 beygire düşürüldü. Yani 160 kW'lık bir güce düşürüldü. Burada bir yazılımsal hikaye var mı yok mu ona bakacağız. Ya da acaba motordan bir şey var. Yani dediğim gibi Çin'den gelecek bilgiye göre hareket edeceğiz açıkçası. Ve bu gelecek sonuçtan sonra da ben de bunu paylaşacağım. Yani aracıma yazılım geldi, işte yazılımla bu düzeldi veya düzelmedi, motor mu değişmesi lazım gibi şeyleri de hep size paylaşacağım ve paylaşmaya da devam edeceğim açıkçası. Bir diğer konu da değerli dostlar navigasyon olayı. Bakın şimdi size bir tane ben buraya video koymak istiyorum. İnşallah telif yemem. 2 ay önce yurt dışında yaşayan bir tane BYD Seal kullanıcısı planlama yapmaya başlamış mesela. Siz de görüyorsunuz mesela. Araç belli bir şarjdaysa mesela gidebileceği alanı da mesela gösteriyor. Yani dediğim gibi Türkiye'de muhtemelen en yakın gelecekte bu navigasyonda şarj planlamasını yapabileceğiz diye düşünüyorum ben. Yani buradan mesela atıyorum İstanbul'a bir navigasyon kurduğumuzda orada bize şurada şarj yap, burada şarj yap gibi şeyler gelecek. Biz zaten şu an bunu ABRP kullanaraktan yani yapabiliyoruz OBD cihaz alarak. Ama niye insanlar o cihazı alsın da, niye ABRP kullansın da falan diyebilirsiniz. İnşallah BYD Türkiye yetkilileri de bir an evvel bu sistemi Türkiye'deki kullanıcılarına sunar diye düşünüyorum. BYD arka planda bence çalışıyor. Almanya'daki fuardan gelen bir bilgiyi de size söyleyeyim. Kameralarla alakalı çok ciddi bir çalışma varmış. Donanım değişikliği yapmadan değerli dostlar gece kamera görüntüsünü inanılmaz seviyeye çıkartacaklarmış bu arada. Onu da size söyleyebilirim açıkçası. Şu an araçlara V1 4.0 güncellemesi geldi. En yakın gelecekte de 2.0 güncellemesi gelecek diye düşünüyorum açıkçası. O geldikten sonra da aracın multimedya ekranı daha da bir değişiyor. Yani araçla alakalı arka tarafta da güncellemeler olduğunu söyleyebilirim.
Ve son olarak da şu konuya değineyim. Değerli dostlar, biliyorsunuz biz bu araçta mesela uygulama mağazaları kullanıyoruz. Ve uygulama mağazalarında da aracın mesela ekranını çok farklı hale kişileştirebiliyoruz. Bununla alakalı ben bir tane örnekle şimdi videonun burasına koyayım. Siz de gördünüz, bu şekilde bunları kullanıyoruz. Ve benim videolarıma gelen yorumlar var ya işte bunu nasıl yapacağız falan diye. Değerli dostlar, bizim Telegram grubumuzda BYD kısmı var. Oraya gelirseniz orada zaten bunların hepsinin yapılmış halleri de var. Oradan da size destek ve yardım verebiliriz açıkçası. Benim bugün söyleyebileceklerim, anlatabileceklerim bunlardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.